Simülasyon Türk'ten herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Euro Truck Simulator 2'de daha önce de duyurduğum gibi, söylediğim gibi Magirus Deutz isimli çekici modunu test edeceğiz. Özel bir mod, o yüzden paylaşılmayacak. Bana zaten zor geldi. Bu modeli arkadaşlar özel olarak modlamışlar, tasarlamışlar. Adam artık kamyoncu mudur nedir bilemem. O yüzden bayağı bir para ödemiş. 200 Euro'ya kadar işte galiba. Model parası ödenmiş ve onun dışında tabi modlamaya da harcanan bir para var. Modlamada emeği geçen Emre54 forumdaki kullanıcı adı. Jon Snow Emre54 de diyebilirim. Evet, gerçek adı Emre Aydın. Ben ondan çok hani ısrar ettim, başına üşüştüm filan. Sonunda verdi geçen hafta. Yani modu özel diye paylaşmıyoruz ve hani diyeceksiniz ki paylaşmayacaksan niye çekiyorsun vesaire. Ya amaç burada modu göstermek değil. Tabii ki de eski model bir çekici, güzel bir çekici. Ama bunun üzerine dönen bazı şeyler var. Hani ücretli bir mod dünyası var artık biliyorsunuz. İnsanlar kendi modlarını yaptırıyor veya kendisi yapıyor, satıyor. Bunlardan konuşuruz. Hem ProMods haritasının Polonya kısmını tekrar dolaşmış oluruz. Ben bir iş bulayım kendime. Oradan devam edelim. Bu ikinci kamera videosu arkadaşlar. Kamera çektiğimiz. Direksiyonu gösterebilirdim ama bir sıkıntı olmasın diye senkronizasyonda şu an yapmıyorum. 65 ton Ceneva'ya, wow, 20 ton var. Ben bu kamyonla, bu çekiciyle arkadaşlar 70 ton vagon çektim. Baya yani zorlandı tepelerde rampaları çıkarken. Ama sonunda bitirdim tabii. Teslim ettim onu. 54 ton tank varmış. 65 ton vagon var. Neyse bunu bir alalım ya. Maksat hani güzel bir şey göstermek olsun. Şimdi alalım dedik de nereden alacağız? Harita büyük. Yani harita çok değişiyor ProMods'ta. Kullanmanızı istediğim harita modlarından biri arkadaşlar bu. Ha, buradan mı alıyoruz? Şöyle modeli göstereyim. Kabini gerçekçi birebir. Vitesi görüyorsunuz. İşte kolunu görüyorsunuz. El freni vesaire. Aksesuar desteği var mı? Kısmen. Hani kendi orijinal DLC paketini destekliyor. Çünkü Selçuk abinin paketi ve herhangi bir aksesuar modunu desteklemiyor. Çünkü mod özel ve o ayarda yapılmamış. Navigasyon takılıyor. Direksiyonu böyle duruyor arkadaşlar. Hani bana doğru değil. O yüzden Çoğu kişi beğenmeyecek falan ya da göstergelerini falan beğenmeyecek ama eski model çekici sevenler için gerçekten harika bir mod. Keşke siz de kullanabilseniz ama ne yazık ki mümkün değil arkadaşlar. Benim modum olsa ben paylaşırım tabii ki de. Ama olmuyor. Bu bana zor geldi zaten. Hani o yüzden hani video çekiyorum ama ne olur bilemem. Emre çekebilirsin falan dedi ama hatta fotoğraf da paylaştık. Çünkü adam kendisi yaptırmış modeli. Emre'ye de ve benzeri kişilere de bazı şeyleri yapması için veriyor. Düzenliyor modelini falan, tekerleklerini ayarlıyor. İşte animasyonunu ekliyor. Başka kimseyle paylaşmıyorlar. Ama çoğu mod böyle değil. Hani onlar var olan bir aracı düzenliyor mesela adam. Ne yapıyor? Yeni animasyon kazandırıyor. Dediğim gibi parçalar falan ekleniyor. Kendi istediği gibi. O paylaşılabiliyor, sızdırılabiliyor. Çünkü bir yerden sonra ne olur? İşin cılkı çıkar, ona verirsen buna verirsen. Ama bu biraz farklı çünkü özel modellenmiş bir çekici var. Ve adam bunu belirli kişilere veriyorsa sızdırılması pek de mümkün değil. Ama ne olur bilemeyiz. Hani ben kimseye vermeyeceğim. Hem bu modeli görün hem de bununla ilgili şeyleri konuşuruz diye videoyu çekmek istedik. Zaten planda vardı. Kamerayı bekledik işte gelsin diye, açalım diye. Direksiyonu göstermeyeceğim bir sürede. Hop hop. 65 ton. Of of sallıyor ya. Gideceğimiz yolda aracın gitmesini zorlayacak rampalar var. Orada görürsünüz umarım. Aracın tekerlekleri 1.23 güncellemesine uyumlu değil. Jantlar ayrılmış diye ona uyumlu değil. O yüzden Real Tires isimli çekici lastikleri getiren, birçok lastik getiren, tekerlek getiren bir mod var. Onu kullanıyorum. Ona göre bir şey yaptık. Biraz daha yüksekte oluyordu sanki araba ama neyse, Emre öyle dedi. Oradan onu seçtim, ekledim. ProMods haritasını kullanıyorum. Her zaman olduğu gibi 1.23 güncellemesine uyarlandı sonunda. Yine video açıklamasına bunun konusuna ulaşabilirsiniz. Tabi ulaşmak yetmiyor. ProMods.net'e üye olmanız gerekiyor bilmeyenler için. Onu da belirtelim.
Ben aracı bayağı kullandım. Yani tadını çıkardım. Videoda sadece göstereceğim. Hani herhangi bir şey beklemeyin çünkü videolarda pek oynayamıyorum ben. Evet, şu an burada zorlanıyor arkadaşlar. Dışarıdan gösterirsek. Araç 420 beygir. Retarder desteği var. Red Metallic skin, metallic renk desteği de var. Bu orijinal skin'i, o yüzden onu ekledim. Biraz daha gerçekçi olsun diye. Aman tanrım, bir dakika. Tam sağdan gideceğiz de. Böyle kalınca. Ya bu gemi de ne öttürdü be. Yani bayağı bildiğin sanayi tesisi, böyle liman bölgesi ayarlamış adamlar. Güzel olmuş. Yeni yollar görüyorsunuz. Gerçekçi yollar. Buradan başlamak istedim. Çünkü bu araç böyle yollara biraz daha uygun diyelim. Böyle evlere biraz daha uygun. Bence. Bir sonraki videoda Fransa'da olacağız arkadaşlar, ProMods haritasında. Hop, sallıyor. Evet. Yani biraz dikkat etmem gerekiyor. Ama sıkıntı olmuyor tabi. Sesi vesaire bu tür şeyler hep Iveco'nun kendi sesleriymiş. RTA gibi belki olsa üzerine çalışılabilir ama RTA işte modelli o da satın alıyor veya kendisi modelliyor, sonra satıyor. Onlar bir oyun geliştirmeye başladılar arkadaşlar. Sitemizde haberi var zaten. Truck Long Road diye. Yani isim belki değişebilir ama bilemem artık. Unreal Engine 4 ile geliştirmeye başlamışlar. Yol editörünü falan işte ayarlamışlar şu an. Tabela gibi, ışıklandırma gibi, o lamba gibi şeyleri ayarlıyorlarmış. Aman tanrım. Yanlış yola girdik yalnız, size söyleyeyim. Benim buradan dönmem gerekiyor. Arkamda araba var. Bir inşaat alanı. Biz aşağı ineceğiz. Sağdan, evet, bu alttan girmem gerekiyordu. Neyse, ileriden dönmeye çalışacağım arkadaşlar. Tren vagonuyla nasıl olacaksa bilmiyorum hiç. Böyle çok alan var ProMods haritasında. O yüzden bilmeyen varsa hemen indirsin, hemen. Yollar bozuk olabiliyor mesela. Ne yapacağız şimdi, buradan dalacağız.
Umarım bir şey olmaz. Araç bak ileri geri gidiyor böyle. 65 ton. Güzel ya. Emre öyle bir fotoğraflar çekti ki hani ben modu çok abarttım böyle gözümde. Sonra kullanınca hani aldığımda bütün hayallerim yıkıldı sanki. Niye diyeceksiniz? Çünkü az modifikasyon seçeneği var. Biraz daha parça olabilirdi ama yapmamışlar. Sonuçta adam <laughs> para vermez ki nasıl yapacak? O da var. O yüzden yapılmamış. Bir de böyle modlarda çok şeye alıştık. Böyle teknolojik araçlara, işte aksesuar olsun. Dışarıda yani teknikler, parçalar, marçalar, ıvır zıvır alıştık. O yüzden biraz garip geliyor. Ama eski model çekiciler böyle çoğu. Mesela bak bir aksor. İyi vurmadık tamam. Ben kamerayı dikey ayarladım. Geniş olunca gereksiz yere duvar <laughs> görüntüsü falan alıyor. O yüzden böyle yapayım dedim. Test ettim, güzel oluyor. Montajda da hani kesiyorum sağ tarafı. Sıkıntı olmuyor. Vay vay, nereden geçiyoruz ya, çok güzel. Wow. Of, salladı. Dikkat etmek gerekiyor ayrıca. Ben normal kulaklığımı kullanmıyorum arkadaşlar. Telefonun kulaklığını kullanıyorum çünkü böyle kocaman kafada böyle bir şey. Bende iyi durmuyor. Saçları da kestirince <laughs> malum dımdızlak kaldık orada da. Evet, şöyle biraz dışarıdan. Çok hızlı demem mi, gidebilir miyim bilemiyorum ya. Yani 65 ton olunca düz yolda hızlanması biraz zor. Bir de oraya buraya girince sürekli haliyle yavaş gidiyoruz yani. Normal bir çekici olsa, modu olsa baya burada hop, pardon görmedim. Burada baya öttürmüştük yani. Bugün hava yine kapalı.
Işıklandırma ile ilgili biraz sorunu var aracın. Burada fark etmeyebilirsiniz ama ben onu da fark ettim çünkü kullanınca. Mesela aracın içindeki şoför Rigging and Roll'den alınmış. Dün oynadığım BeamNG Drive'dan bir bok anlamadım, onu söyleyeyim ben size. Ha, ne yaptım? Hani nereye girdim? Nereden dolandım? Hiç bilmiyorum. Canlı yayında Cuma akşamı Twitch'te bir canlı yayın planlıyoruz. Hani düzene sokacağız onları zaten Prozac Games'te de hani yeni bir şey başladı. Başka yayıncılar falan dahil olacakmış. Şimdi onlarla birlikte biz de başlayacağız tekrar. Biz Cuma akşamı Selçuk abiyle planlıyoruz bir yayın. Yani umarım şu kamera sorununu çözerim. Ya şey var. Bilen varsa yazsın ya. Vallahi yani uğraşamayacağım artık onu araştırmakla. Bir sürü yere baktım, bulamadım. Kamera Handycam'i yani Twitch canlı yayını veya başka bir şey yapmak için, yani bilgisayarda görüntülemek için o çözemedim onu. USB'den görmüyor kamera olarak, yani OBS'ye eklerken veya Shadowplay'de kayıt alırken. Ama normal olarak veri akışında görüyor. Televizyona bağladım, AV girişine bağladım, AV girişine bağladım. Gördü kamerayı. Ama bilgisayarda bağlayamadım onu. Nereye ne alayım bilemiyorum. HDMI kablosu mu alsam? Ne fark edecek? Ekran kartının arkasına takayım diyeceğim. Veri almaz diyorlar. Yani onu bilen varsa, yani Handycam, bildiğiniz Handycam. Samsung, hatta söyleyeyim onu. QF, EMX QF30. Yani bunu kullanacağız çünkü daha kaliteli. Normal webcam'le asla yayın yapmam çünkü berbat gösteriyor. O yüzden bilen varsa hani yazabilirse sevinirim. Yanlış bir şey de almak istiyorum. Boşu boşuna para da vermek istemiyorum. Çünkü alacaksın orada 50 lira kablo mablo ya da başka bir şey. TV kartı olayı varmış da yani tam çözümünü bilmediğim için şu an bekletiyorum ama cuma akşamına kadar çözülür muhtemelen. Şurada bir tır parkı varmış, geçelim içinden. Selçuk abiyle bir yayın yapmak istiyoruz. Konuşmak istiyoruz bu SCS oyunlarına, ETS giden vesaire modlamadan ıvır zıvır ne varsa artık konuşmak istiyoruz. Ben daha önce böyle bir program istiyordum biliyorsunuz, hani birkaç yayında veya videoda söylemiştim, hani oyun oynamanın dışında hani simülasyon oyunlarını konuşacağımız bir program olabilir başkalarıyla. Yani simülasyon oyunlarında deneyim sahibi insanlarla olabilir, yazılım, teknoloji konusunda. Ben öyle şey yapmak isterim çünkü aksi halde ben oyun oynarım, sen izlersin de yani bana göre pek şey değil. Kamera açmamın nedeni aslında bu biraz da. Çünkü burada ben oyun oynuyorum, kamerayla kendimi gösteriyorum. Bana biraz garip geliyor bazı konularda. Ama işte güncelleme incelemesi de başka bir şeyin tanıtımıdır. Kamera açılır ama onun dışında abuk sabuk şeyler için aynı şeyleri bin defa çekmeye gerek yok. YouTube bildiğiniz video çöplüğü, imaj çöplüğü olduğu gibi genel olarak bakarsak internette.
Orada fotoğraf, orada fotoğraf. Çöplük. Hiçbir anlamı yok, hiçbir değeri yok. Kaybolup gidiyor hepsi. O yüzden bu tür yani bilgilendirici tartışacağımız, sohbet edeceğimiz programlar olabilir. Katılmak isteyenler olacaktır. Zaten listede aslında belli başlı insanlar var. Benim daha önceden tanıdığım. Mesela onlarla yapacağız. Yine bir sonraki programda artık olur. Ondan sonraki olur. Onun tam şeyini veremem. Soldan gideceğiz. Bazen şaşırabiliyorum. ProMods haritası böyledir arkadaşlar. Gerçek yol olduğu için navigasyon sizi yanıltabiliyor. Tabelaya bakacaksınız ve gideceğiniz yeri iyi bileceksiniz. O yol üzerinde hangi şeyler var filan. Mevkiler filan var. Bileceksiniz. O yüzden <laughs> bayağı zorlanıyoruz oynarken ya. Bazen şaşırdığım falan oluyor. Hadi tamam oradan gidiyoruz da dönmeniz gerekiyor oraya tekrar. Çok uzun yol gidiyorsunuz, dönemiyorsunuz filan. Yani gerçekte olduğu gibi çok iyi. Buradan geçelim ben. Aa, geç geç. Oh, ananı satayım ya. Vurduk ama. Yapacak bir şey yok. 2 hasar aldım. Dorsey'e bir şey olmasın da. Kaç para alıyormuşum? 65.000 euro alıyormuşum. Vay. Vay vay. Oha, bu kilometre gidilir mi gidilir ya, ben gittim. Evet, arka. Güzel bir araç. Bugün internet kesildi. Bir arıza falan vardı galiba. Benim video çekme mesela engel değil ama Steam Atölyesi şu an arkadaşlar var biliyorsunuz, hani hala geliştiriliyor. ETS 2 çevrim dışı oynayabilirsiniz. Steam'de de çevrim dışı açabilirsiniz. Modları da tabii kullanabilirsiniz ama Steam Atölye modları şu an ETS 2'de ve ATS'de arkadaşlar çevrim dışı kullanılmıyor. Görmüyor yani, onun modu görmüyor. Bugün acı bir şekilde yine buna tanık oldum. Bildiğin hani görmedi orada modları ama modlar klasörde var biliyorsunuz. Yüklü zaten her şeyinde. İndiriliyor oyunu ama görmedi ama Spin Towers'taki Steam Atölye desteği mesela onda görüyor. Yani çevrim dışı oynadım onu mesela, girdim tekrar. Ama bunda görmüyor. Diğer oyunlarda da mesela görebilir offline oynadığınızda. Bu artık ileride düzeltilir. İşte bu tip problemler ve ince, çok ince ayrıntılar ETS 2 ve ATS ile. Cuma akşamki programda konuşmak istiyoruz. Oyun oynar mıyım o an bilemiyorum. Oynarım. Bir şeylerin dönmesi lazım orada. Bir şeyler gösteririz. Siz soru sorarsınız falan. O şekilde bir şeyler düşündüm. Selçuk abi teklif etmeseydi ben ona zaten ileride <laughs> teklif edecektim. Ben de bekliyordum o yazınca. <laughs> Tamam tamam dedim. Hemen halledelim. Yani çünkü o tür şeyleri konuşmak çok daha iyi.
SCS niye açılabilir kapılar yapmıyor? SCS niye egzoz dumanı eklemiyor? SCS niye otobüs simülasyonu erken çıkarmıyor filan filan filan, bir sürü şey var. Acayip şeyler var. Ne oluyor lan? Hararet mi yaptı lan bu? <laughs> Yaptı galiba. 20 diyor da. Yo, devir göstergesi. Allah Allah ya. <laughs> Allah Allah. Tamam. Tam da yerinde durdun yalnız ha. Ben de burada bitirecektim zaten. Jazzycat'in trafik modları var. Dorse paketi modu var zaten. Onunla geliyor bu arkadaşlar. Biraz daha yanaşalım. Diğerleri geçsin. Gerçi sollayacaklar, önemi yok da çok kalabalık bir trafik var şu an. Hop, <laughs> nasıl sallanıyor ya. Evet arkadaşlar. Magirus Deutz'u göstermeye çalıştım. Daha doğrusu başka şeyler anlattık ki odak noktamız bu olmasın. Çünkü ücretli mod. Ücretli mod diyorum. Hani ücretli mod evet öyle ama özel. Umarım bir sıkıntı çıkmaz hani Emre açısından. Olursa kaldırırız zaten videoyu. Şimdi şöyle bir size, evet böyle bir bug var. Hata var. Çoğu modda böyledir aslında. Siz aşağıda ne var göremezsiniz. Bu niye yapılıyor bilmiyorum. Hatalı olabiliyor tabii doğal olarak. Bu arada Emre bir mod aldı. O artık bizim modumuz olacak. Özel. Onu da modluyor şu an. Mercedes NG 85 2244. O da eski model bir Mercedes çekici modu arkadaşlar. Onu yapıyor şu an. O da orijinal kabini olan bir araç. Onu da tanıtacağız. Bundan sonraki videoda Bridge 2 var. Köprü simülasyonu. Ya kurma simülasyonu falan inşa ediyorsunuz. Fizik simülasyonu işte. Onu bugün yollamışlar bu sabah. Geçen hafta çıkmıştı yani. 22 Nisan çıkmıştı ama kadın galiba başka bir yerdeymiş de geç yolladı. Bir de şey geldi. Oil Enterprise var. Petrol kralı olabildiğiniz bir simülasyon işte. Girişimcisiniz, petrol şirketi kuruyorsunuz böyle. Dünyanın farklı bölgelerinde. Ben mesela Kerkük'te başlattım. İngilizce oynayacağız. O yüzden benim biraz oynamam lazım onu video çekebilmem için. Türkçe dil desteği yok ne yazık ki. Astrogan koyabilirdi ama koymamış. Onu yayınlayabiliriz. Fransa'da yetiştirmeye çalışacağım ya. Dediğim gibi hani kamera olunca artık biraz daha gecikebilir videolar. Çünkü işlenmesi vesaire uzun sürüyor. Montajı.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın. Her zaman yaptığım gibi burada kapatacağım.